Merhabalar sevgili kahve falı severler. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız sevgili arkadaşlarım? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Havalar serinledi. Giyinmeye başladık. Mutfakta çektiğim için baya serin arkadaşlar. Ege olmasına rağmen onu bugün hissetmeye başladık. Hepinize desteklerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Aman ha, kendinizi C vitamininden eksik etmeyin. Sağlığınıza dikkat edin. Bu aylar son derece önemli. Tam da ülkemiz böyle çirkin bir virüsle, bütün ülkeler adına söylüyorum, baş ederken, baş etmeye çalışırken bizim de dikkatli olmamızda fayda var. E, tabii ki desteklerinizi bekliyorum. Abone olanlara sonsuz teşekkürler. İyi ki varsınız. E, ve beğenip yorum atarsanız zil bildiriminizin tümü kısmını işaretleyerek videolarımdan anında haberdar olmuş olacaksınız. Ücretsiz izleyip ücretsiz abone oluyorsunuz arkadaşlar. Hadi bakalım, ayrıntılı detaylı kahve falınızda neler çıkacak, neler sizleri bekliyor, hemen bakalım. Şu fincanımızın içi şöyle göstereyim. Evet, şimdi bakın arkadaşlar, burada şimdi çok tuhaf bir şey çıktı. Boş mezar görse atlayacak olan bir insan var. O kadar beleşçi. O kadar böyle rahat yaşamayı seviyor. Dünya umurunda değil. Şurada böyle e, yaksalar dünyayı umurunda olmayacak olan bir insan var. E, diyorlar ya hani böyle e, para buldu mu çabuk yiyene ya da cimri olana, kendi parasının kıymetini bilene boş mezar bulsa atlayacak diye. E, aynen öyle, boş mezar olsa atlayacak olan birisi var. Yani siz o kişiyle aslında çok fazla eğleniyorsunuz, gülüyorsunuz, eğlenceli bir tip. E, fakat bu kadar çok beleşçi yaşamayı nasıl beceriyor diye merak da etmiyor değilsiniz. E, ve bu kişiyle alakalı çok güzel bir haberiniz var. Bu kişi size bile bile verecek, isteye isteye verecek. Bu kişi adına çok sevineceksiniz. Sonunda bu kişi ferah çıkıyor. E, biraz daha sorumluluk alması gereken bir konuyla alakalı arkadaşlar. Artık e, kendi sorumluluğu dışında bir kişinin de sorumluluğunu alması gerekecek sevgili arkadaşlarım. Etrafınızdaki bu kalbi temiz olan insan diyelim, saf olan insan diyelim, e, size bir haber getiriyor ama güzel bir haber sevgili arkadaşlarım. Bakın burada bir kalp, içi tertemiz, bomboş çıkmış şu an itibariyle. E, fakat iki kişi varmış ki geçmişte, ikisi de kadın arkadaşlar. Bunları affetmiyorsunuz. E, belki de sizi çok sevdiğiniz birisinden ayırdılar. Belki de çoluğunuz çocuğunuz vardı, evliliğinizi, yuvanızı yıktılar. E, ve bu iki kadını dünyada da ahirette de asla affetmeyeceğim diyorsunuz. E, ve onlar şu anda nasıllar biliyor musunuz? Kapkara, resmen böyle çarşaf giymişler gibi arkadaşlar. E, o vicdan onları yokluyor. Şimdi yokluyor.
Acaba biz nasıl kendimizi affettirsek, neler yapsak diye düşünüyorlar ama çok geçmiş olsun artık. E, böyle bir şeyin affı olamaz. E, zamanında keşke yapmasalardı. E, bakın bunların birisi elli yaş üstü gibi duruyor. E, diğeri elli yaş altı gibi duruyor. İki tane kadından bahsediyorum ve asla affetmeyeceğiniz, hayatınız boyunca affetmeyeceğiniz iki insan tipi arkadaşlar. Şimdi burada bir e, ejderha mı desem arkadaşlar. Bakar mısınız? İri, çok iri bir hayvan. E, böyle korkuyorsunuz, böyle geriye çekiliyorsunuz sanki e, bu kişiyi gördüğünüzde. Ben bunu kişi olarak adlandırılıyorum ve bu kişinin isminde bariz H harfi var. H, horozun H'si, adında ya da soyadında geçen. E, canavar gibi sanki dudakları böyle iri dudaklı sevgili arkadaşlarım. Burnu da birazcık uzun çıkmış. Bu H harfli olan kişinin e, sizi bir kişi korumaya kalksa da başarılı olamamış. E, ve bu sizin üstünüze yürümeye kalkmış ya da ağır hakaretler, sözler, ithamlarda haksızlık etmiş, iftira atmış, e, bu türlü e, çok kötü şeyler yapmış. E, fakat siz e, bu kişiyle artık uğraşmak istemiyorsunuz. Ama bu kişi siz sakin kaldıkça sizin üzerinize gelecek olan bir tip. E, siz de onun üzerine gidin arkadaşlar. Yani korkarsanız ve korktuğunuzu belli ederseniz bu kişi size daha çok saldıracak gibi duruyor. Hani bu etrafınızda sizi koruyan insanlar da tabii ki ne zaman, nereye kadar e, bu tipli bir insanla baş edebilirler. E, tabii ki siz e, kendinizden çok sevdiklerinizi burada düşündüğünüzü görüyorum. Onlara zarar gelmesin. İşte benim yüzümden zor durumda kalmasınlar. Çok da her şeyi böyle lanse etmiyorsunuz. Bazı şeyleri içinizde yaşıyorsunuz ama daha çok var şey yaşadığınız. E, sadece bunlara birkaçını söylüyorsunuz. Onun dışında her şeyi içinizde yaşamaya çalışıyorsunuz. Ama bunu yapmayın. Bunun sıkıntısı çok büyük olur. Yani bunun stresi çok büyük olur. Geriye e, dönülmeyecek şeyler de olur. O yüzden sevgili arkadaşlarım bakın. <clears throat> Yarım kalmış bir iş. beş Kasım, on beş Kasım, yirmi beş Kasım. Kasım ayının sonuna kadar beşli tarihlere dikkat edin. beş Kasım, yirmi beş Kasım ya da on beş Kasım arkadaşlar. İçinde beş geçen Kasım ayında olacak. Çünkü yarım kalmış bir işiniz bu beşli tarihlerde gerçekleşiyor. O yarım kalmışlık tamamlanıyor sevgili arkadaşlarım. Ee, ve sanki sizin sıkıntınız buymuş da e, bu da gittikten sonra tamamen ferahlamışsınız gibi çıkmış sevgili arkadaşlarım. Çok güzel çıkmış. Benim çok hoşuma gitti falınız açıkçası. Her şey o kadar çok net duruyor ki bakın. Şurada bir E harfi. Hatta şöyle söyleyeyim. Oh, bir sürü harf çıkmış arkadaşlar burada.
Bakın bir E harfi, bunun yanında üç rakamı. üç Kasım'a kadar F harfi ve adında E harfi geçen kişiden birebir haber alıyorsunuz. Neden bu haber bugüne kadar gelmedi diye soracaksınız. O da diyecek ki beni engelleyen şu kişi. O engelleyen kişide de N harfi var. Niğde'nin N'si. Adında ya da soyadında geçen. Bu engelledi, önüme bir şeyler çıkarttı, gelemedim gibi bahanelere sığınacak. Ee, belki de gerçekten yaşamış olduğu şeyler vardır. Ee, belki de bahane üretmiyordur. Yani bir onda, hani bir o taraftan baktığımız zaman e, öyle düşünmek lazım diye düşünüyorum. Bazen empati yapmak gerekiyor çünkü. Şimdi burada e, bir koyun, bir adağınız var, gerçekleşmiş olmuş, kesmemişsiniz. Üstünden dokuz on ay, belki en geç bir yıl geçti. Yapmamışsınız. İşleriniz düze gideceğine terse gitmeye başlamış. Çünkü neden? E, adağınızı yerinize getirmediniz. Her yaptığınız işte bu sizin önünüze çıkacak. E, bir an önce ne yapıyorsanız yapın arkadaşlar. Bu adağınızı yerinize getirin. E, evet biliyorum maddi olarak da e, sıkıntılı dönemler atlattınız. E, ama bunu kesin ki yolunuz açılsın, işleriniz rast gitsin, kısmetiniz açılsın, bereketiniz açılsın. E, bunu yapmazsanız bakın işlerinizin hepsi engelli çıkmış arkadaşlar. Bunu yapmanız gerekiyor en kısa sürede. Burada küçük küçük arılar, sanki kovandan yeni çıkan arılar. Yani gözlerini dünyaya açacak olan bir bebek nasibiyle kısmetiyle gelecek. Şu anda hamile. Ee, belki bugün yarın bir doğum yapması beklenen bir yakınınız, tanıdığınız var. Ee, durumları o kadar zor ki şu anda maddi olarak ama dediğim gibi e, bu bebek bereketiyle, nasibiyle, kısmetiyle gelecek. E, hiç merak etmesinler ki e, Allah büyüktür. E, yeni doğan bebeklere de nasibiyle bu yüzden doğuyorlar zaten arkadaşlar, kısmetiyle. Önü hep açık olacak bir kere. Ve şöyle bir şey söyleyeyim sevgili arkadaşlarım. Bakın burada e, şu şekilde bir yol. Aynı şu şekilde bir yol çıkmış. Biri uzun, biri kısa. Kısa, uzun. Şimdi siz iki tarafa da gitmiyorsunuz. Tam ortada bekliyorsunuz. Çünkü siz birilerinin sizi çağırmasını bekliyorsunuz. Ee, uzak yoldan mı çağıracaklar yoksa kısa yoldan mı çağıracaklar? Ee, bir ölçüp tartacaksınız. Ben oraya gidersem ne olur? Buraya gidersem ne olur? Hangi taraftan daha karlı dönerim? Bunu ölçeceksiniz aslında. Ama ben size şöyle bir şey söyleyeyim. <clears throat> Kısa olan taraftan çağrılırsanız kalbinize gideceksiniz. Uzun yoldan çağrılırsanız mantığınıza gideceksiniz. Yani mantık, aşk, e, para, e, bunları bir kenara bırakacaksınız. Sadece mantığınızla hareket edeceksiniz. Mantığınız ne derse onu yapacaksınız. Ama kısa olan yolu tercih ederseniz para pul yok. Sadece kalp var, aşk var, para yok arkadaşlar. Onu da hemen belirteyim. E, belirtmekte fayda var tabii ki. Şimdi Burada hortuma benzeyen, e, sanki böyle denizde değil ama toprağın üstünde ilerleyen bir hortum. Şunu söyleyeyim, her tarafı etrafı silip süpürürken sizin yaşadığınız haneyi hiçbir şey olmuyor. Bir tane tuğlasına bile bir şey olmayacak. E, bu da şu demek oluyor, etrafınızdaki birçok insan yaşadığınız şehirde, semtte bazı şeylerden rahatsız olurken ya da zarar görecekken sizin eviniz sapasağlam duruyor. Çünkü evinizin üstünde koruyucu bir şey var arkadaşlar. Ya siz yaptırdınız ya da aile büyüklerinizden birisi yaptırdı ya da o evde gerçekten çok dua okunuyor. Ee, ve bu evin komple çatısından aşağısına kadar komple dualı çıkmış arkadaşlar. Ee, ve etrafınızdaki herkes çok fazla zarar görürken bu eve hiçbir şey olmayacak. Aynı o şekilde duruyor sevgili arkadaşlarım. İnşallah bakalım güzelliklerin hepsi sizi bulsun bir an önce sevgili arkadaşlarım. Bakalım tabağımız bize neler söyleyecek. Şu da tabağımız. Görüyor musunuz? Gözlere bakın. Göz, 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 göz olmuş. Her taraf göz göz olmuş. Sanki dallanmış, budaklanmış bir ağaç. E, bu ağacın hangi dalına tutunmak için kimden izin isteyeceksiniz ya da hangi dalına tutunacaksınız? Çünkü bir sürü kolu çıkmış arkadaşlar. Yani eli kolu uzun birisini çok seviyorsunuz. Ve hangi tarafına güvensem diye öyle ağzının içine bakıyorsunuz o kişinin. Şöyle söyleyeyim. Birisine bir kemik atacaksınız, yani önüne bir şey atacaksınız. O hop diye düşecek arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyeyim, bu aslında yapacağınız şey onu tamamen deneme amaçlı ama siz sonucu biliyorsunuz. Hissediyorsunuz. Yani o kişinin e, size uygun olmadığını ya da sosyal ortamınızda o kişinin size gerçekten iyi bir dost olamayacağını anladığınız için, hissettiğiniz için böyle ortaya bir kemik atacaksınız. O kemikle oyalanırken e, siz de zaten anlayacaksınız anlayacağınızı. E, ama bu kişinin e, size yeteri kadar değer vermediğini biliyorsunuz. Ve bunu bile bile ona hala e, deneme ihtiyacı hissediyorsunuz. Çünkü insanlara her zaman ikinci şansı vermek istiyorsunuz. Yani en azından ikinci şansı vereyim, sonradan pişman olmayayım diyorsunuz. Ama bir üçüncü şansı hak etmez bu kişi. Onu söyleyeyim. İkinciyi verdiniz belki, belki biri verdiniz, ikinciyi vereceksiniz. Ama bir üçüncü şansı hak etmeyen birisinden bahsediyorum. Şimdi bakın burada bir, iki, üç, dört. dört tane yuvarlak.
Halka, iki ikili grup. E, grup halinde yani e, evliyseniz, nişanlıysanız, sevgiliniz varsa grup halinde bir yere gideceksiniz. Bir piknik alanıdır. E, plan yapacaksınız bu hafta sonu için ya da önümüzdeki hafta sonu için. E, gideceksiniz de tahmin ettiğinizden de güzel geçecek. Keşke daha önce gelseydim diyeceksiniz. E, çünkü eğlenceye doyamayacaksınız sevgili arkadaşlarım. İnşallah hepimizin eğlenmeye ihtiyacı var. Tabii ki tedbirlere uyalım arkadaşlar. Yine de çok fazla kalabalıklara karışmayalım. Tedbirlere uyalım. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Gözüm üstünüzde. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.